Selamlar arkadaşlar. Bugün pofuduk pofuduk bulut gibi yumuşacık bir tava keki tarifi paylaşıyor olacağım sizinle. Malzeme listesini miktarlarıyla birlikte hem İngilizce hem Türkçe olarak aşağıya bırakıyorum. Arkadaşlar tek bir püf nokta var, o da malzemeleri iyi bir şekilde karıştırmak. Sütümü ve yumurta sarımı güzelce çırptıktan sonra vanilyamı ekliyorum. Daha sonra unumu eleyerek iki üç seferde olacak şekilde e, kaseme ekliyor olacağım ve daha sonra güzelce karıştırıyorum. Gördüğünüz şekilde olacak. Yumurta akımı arkadaşlar güzelce çırpıyorum. Şekerimi üç seferde ekleyerek çırpmama devam ediyorum. Kıvam bu şekilde olacak arkadaşlar. Daha sonra yumurta sarılarımı ve aklarımı e, çok karıştırmadan güzelce aşağıdan yukarıya doğru e, yediriyorum. Karıştırma işlemimdeki kıstas arkadaşlar beyazının havasını indirmemek. Bu püf noktalara dikkat ettiğiniz sürece e, gerçekten pofuduk pofuduk bir e, pankek ya da tava keki elde etmiş olacaksınız. Hemen kıvam alan e, harcımı sıkma poşetine yerleştiriyorum.
Önceden ısıtılmış tavamı arkadaşlar gördüğünüz gibi ayarladım. Ucunu kesiyorum torbamın ve halka halka olacak şekilde sıkma işlemimi gerçekleştiriyorum. Bu arada tavamız yağlanmış olacak. Arkadaşlar iki şekilde yaptım. Birisi büyük, diğeri küçük olacak şekilde. Ve yine iki pişirme tekniğini göstermek istiyorum. İçi nemli olmasını istiyorsanız tavayı arkadaşlar kapakla kapatıp bir damla su e, yerleştiriyoruz ve kapağı kapalı şekilde altını üstünü güzelce çeviriyoruz. Diğeri de gördüğünüz gibi açık bir şekilde e, tava keki olmuş olacak. Evet, altı güzelce piştikten sonra çeviriyorum. Gördüğünüz gibi tekrar bir çay kaşığı kadar su ekleyip e, kapağımı kapatıyorum. Bakar mısınız arkadaşlar? Balon gibi, bulut gibi yumuş yumuş oldular. İki şekilde de deneyebilirsiniz. E, ister kapalı bir şekilde, ister açık bir şekilde e, ve ister küçük, ister büyük bir e, şekilde her halükarda aşırı lezzetli oluyorlar. İşlemime daha önce de belirttiğim şekilde devam ediyorum.
Bu parti pancake'lerimi de daha klasik olan yuvarlak şekliyle göstermek istedim size. Bu sayıdaki bir pankek için arkadaşlar iki çay kaşığı su yeterli oluyor. Pişen pancake'lerimi hemen servis tabağıma aktarıyorum. Arkadaşlar dilediğiniz meyvelerle, e, kremalarla, soslarla, e, akçaağacı şurubuyla, balla, reçelle, e, dekore edebilirsiniz. Arkadaşlar kesinlikle yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Aşırı lezzetli oldular, hafif ve bir o kadar yumuşak. Şöyle yakından da göstermek isterim. Hemen sizin için doku testini yapıyorum. Bakın arkadaşlar, o kadar yumuşak pofuduk ki anlatılmaz, yenir. Tarifimi beğendiysen kanalıma abone olup bildirimleri açarsan çok memnun olurum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.